Merhaba. Arabamız iki bin yirmi bir model bir altı Doblo Multijet hava filtresini değiştireceğiz. Filtremiz Filtron marka A P sıfır yetmiş iki Taksim iki, orijinal Polonya malı. Kaliteli bir filtre. Hava filtremiz motorumuzun solunda bulunuyor. Öncelikle şu soketi çıkardım buradan arkadaşlar. Şu tırnağını çektim. Şöyle göstereyim. Sonra bunu buradan aldım. Sonra şu kelepçeyi boşalttım. Daha sonra buradaki bir, iki, şurada bir vidası var üç, bir de üstte var dört. Burada da tırnakları var. Filtremi çıkaracağım. Bakayım ne kadar temiz. Kendim değiştiriyorum. Tırnaklardan aldım. Evet, filtremizin durumu. Bir yeni filtremizi göstereyim. Aradaki fark böyle daha iyi belli olur. Sağ olsun bakıma gittiğimiz usta bunu değiştirmemiş. İşte bakın. Siyahla beyaz. İki filtre arasındaki fark. Siyahla beyaz. Çıkarıyorum filtremi. Evet. Bakın. Pislik içinde. Bir de buna bakın. Aradaki fark. Şimdi burada da tozlar var gördüğünüz gibi. Bunları da nemli bir bezle temizleyeceğim. Ondan sonra temiz filtremi takacağım. Filtrem Filtron A P sıfır yetmiş iki Taksim iki Made in Poland. Polonya malı. Zaten önceki de aynıymış sanırım. Ama bu bayağı bir pislenmiş. Ustamız bakıma gittiğimizde değiştirmemiş. Hatırlıyorum ben, değiştirmemişti. İşte iki filtrenin farkı. Arabanızın filtresini kendiniz bakımdan önce de değiştirebilirsiniz. Çekişi güçlendirir, motora daha temiz hava gider. Arabanız daha uzun ömürlü olur. İki filtrenin farkı arkadaşlar. Şimdi bunu yerine koyacağım. Burayı sildikten sonra vidaları kapatacağım. Sonra şu hava filtresi, e, emiş hortumunu takacağım ve soketini takacağım. Son halini sizle paylaşacağım.